İstanbul Fatih'te bir bina görenleri şaşkına çeviriyor. 5 katlı bina dar ve ince yapısıyla herkesin ilgisini çekiyor. İşte o bina.
Efendim bina hakkında düşünceniz nedir?
Biçimsiz bir şey.
Komik mi?
Komik yani bu asırda böyle bir bina olur mu yani?
Ki senelerdir o bina orada yavrum zaten.
Nasıl duruyor ya?
Çok güzel görüntüsü.
Abi Allah'a emanet duruyor gördüğünüz gibi. Şöyle bakın.
Bakan bir daha baktı. 5 katlı bina dar ve ince yapısıyla görenleri şaşkına çeviriyor.
Vallahi billahi biz de şaşırdık. Demek iyi yapmış yapan.
Vallahi çok komik. <laughs> Çok komik.
İstanbul'da birçok yapı ya da değişik tarzda mimari evler gördük. Ancak bu hepsinden farklı. Dar ve ince yapısıyla görenleri şaşırtıyor.
İlginç binanın adresi İstanbul Fatih. Yanında herhangi bir yapı bulunmadığı için hemen dikkat çekiyor.
Yani şimdi depreme gelişin depremde şimdiye kadar depreme gitmemiş burası. Şimdiden sonra artık Allah bilir.
Arsa sahibi elinde bulunan yeri değerlendirmek için böyle bir bina inşa ettirmiş. Binanın çatısında çok sayıda baz istasyonu bulunuyor. Mahalleli güvenliği konusunda endişe duysa da bina herkesin, özellikle de turistlerin ilgisini çekiyor.
Aslında mahalleli bu ilginç yapıya alışık ancak dışarıdan gelen turistlerin dikkatini çekiyor. Hatta zaman zaman binanın önüne gelerek fotoğraf çekiniyorlar.
Yapı enteresan bir yapı. Yani turistlerin çok ilgisini çekiyor. Muazzam bir ilgisini çekiyor. Herkes resmini çekiyor.
Bu olağan dışı bina Fatih'te tek değil. Benzer şekilde birçok yapıya rastlamak mümkün.
Bu sadece Yedikule'ye aittir. Bunu zaten yapan kör oldu abi. Yani şaşkınız. Biz 20 senedir burada oturuyoruz, şaşkınız.
Çünkü Avrupa'da falan bu şekilde bir yapı olduğunu zannetmiyorum.